Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Factory oynuyoruz. Ben daha önce bunu birazcık oynamıştım. O yüzden birazcık bir şey biliyorum. O kadar gelişmiş görmeyin. Hemen, hayır nereye basıyorum ya? Hemen yapalım. Arabamızı. Oğlum yapsana bu araba. Ha, ben de niye yapmıyorum diyorum ya. Motoru koyacağım. Böyle bu camını falan bir şeylerini. Ya, kaynak yapma. Tamam. Ustaydı. Ah, yandık. Ustaymışız. Lan. Ha, ustaymışız. Camını kesiyoruz. Buna bir dakika. Oha, bir şey var. Şöyle. Gel. Satışa çıkaracağız şimdi seni. Bir tane lastik nedir kardeşim? İlk kişiye arabayı satacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Çak lan şuna. Dur, ne diyor? Oha! Çok pahalı. Yakında bir sunucu. Hayır, istemiyorum. Motor da niyeyse bitmiyor ya. Keşke bitse motor bir yerde. Kaynak. 1'de 3, 2'de 3. Lan. 3'te 3. Bu ay cam yakışır bu arabaya ha bu ara. Hemen satmaya gidelim. Ha, tekerlek var lan. Nereden nereye gidiyorum ya? Şunu. Tamam yaptım. Bu kim ya? Ha. Kim daha çok veriyor? Bu. Tabii ödeyecek. Sana yazdın mı acaba? Ne yazıyorsunuz lan çeker? Ha. 11.000 ama dolandırma riski çok. Bence şuna basalım. Dolandırılmayız değil mi? <gasps> Oy, dolandırılsaydık var ya. Ölürdüm.
Pilot için. Ama ne yapayım? Ha, ne oluyor? Ben oyunda airdrop vardı değil mi? Hemen airdropların olduğu yerlere gidelim. Küçük araba. Airdroplar nerede oluyordu? Şey tarafında oluyordu. En çok şeyde çıkıyordu sanki. Buralarda çıkıyordu hatırladığım kadarıyla ama inşallah doğru hatırlıyorumdur. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ha. Nerede çıkıyordu lan? Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Hemen geçelim. Bir dakika, bir şey daha istiyor. Neyse arkadaşlar, birazdan video biter. Biraz kısa oldu. Ama neyse. Olur. Allah. Hadi burada videoyu bitirelim yavaştan. Kısa oldu ama neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.